Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte tekrardan basket battle oynuyoruz. Seriye devam ediyoruz. Oha. Girer mi lan? Yok, girmedi. Girseydi başından mükemmel bir basket olurdu. Bir saniye arkadaşlar. Telefon şarjı takmam lazım. Bu mal mı oğlum? Dediğim gibi basket attı. Haydi. Oy, mükemmel oldu. Atacağım. Bana ne? Attım. Hadi bakayım. Evet, atıyorum. İzleyin. Hayır ya. Al bakayım. Aa. Robin Hood. Wow, nasıl oldu? Atarım onu. Haydi. Düşür. Atamadım. İki tane altı yüzlük attık oğlum. Çok iyi. Oo. Arkadaşlar normalde bugün arkadaşlarımla birlikte Roblox videosu çekecektim. Ama internetim bok gibi olduğu için çekemedim. Bu arada çok güzel attık. Evet, başladık arkadaşlar. Haydi atar mıyım? Yok. Haydi. Uy, mükemmeldi. O yüzden bugün Roblox Pet Simulator X videosu gelebilir. Hadi bakayım. <laughs> Bir de vurduk. Evet, tekrardan geldi. Hop. Pet Simulator X videosu gelirse, yani yapabilirim daha doğrusu. Gelirse ne? Gelirse de <laughs> şaka şaka. O Aa, girmedi. Aa, saymadı. Hadi bakayım. seksen dört ne lan? Lan. Geldim arkadaşlar, istemeden böyle bir şey aldım. Tamam. Ben mi kazandım? Herhalde ben kazandım. Evet, ben kazanmışım. Güzel. Haydi. Attım mı? Yeah! <laughs> Oha! Adam şey diyor, o nasıl bir atış koyuyor. C C C C C C. Piu. Piu. Piu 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 piu. Lan yine piu. Lan! Piu. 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 Hayır. Piu. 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 Hayır. Ha, ben atmışım. Oha. Nasıl attım lan? Piu. Hayır. Hayır, yedik. Açtığım gibi yedik. Hayır. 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 Uf. Ne diyorsun? Uf. Hayır. Yes. Çok güzeldi. Çok iyiydi. Piu piu piu. Başladık tekrardan. Hayır. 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 Vururum lan seni.
Lan nasıl olmadı? Bak ya Gregory. Gregory. Hayır. Çok güzel. Merhaba Elif. Lan. Gülüşün çok güzel. Başladık. Başladı ama adam daha basket attı. Evet. Öyle nasıl başladın? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Allah. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun? Git buradan. İzle. Evet başladık tekrardan. Hayır. Çok güzel. Atamadım. Merhaba Elif. Dolaşın çok güzel. Haydi. Hayır. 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 Yeah. Evet, merhaba Elif. Görüşürüz.
Best no wife.
Yok arkadaşlar ne vuruyorum lan? Ben kaçar. The best al sen the best. Al. Al the best, the best, the best, the best, the best, the best, the best. The best, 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 the best. The best, the best, the best, the best, the best. Oy! Mükemmel attık. Ne vuruyorum lan? The best, the best, the best, the best, the best, the best. The best, the best, the best, the best, the best. The best, the best, the best, the best.
Dövüşüyoruz The Best'le. Dövüşüyoruz The Best'le. Arkadaşlar The Best'e isyan. Hayır attı. Dur bir tane attı. Biz de bir tane daha atalım. <laughs> Kurala bak. İkinciyi atarsa üçüncüyü atarız. Hayır üçüncüyü atmasın. <laughs> Kural. Aa ikinciyi attı. Çık oradan. Hadi bakayım. Ne oldu? Üç iki yenildin he? He adam olacaksın ha. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.